Yavaş yavaş sizi sizi içeri şu alana alıyoruz. Sizi alabilirim.
İçeri alabilirsiniz. Yok daha e, yani bütün aşağıdaki yukarıdan misafirleri aşağıda tutuyoruz.
Tamam, tamam. Bunu ne yapayım ben?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. İçeri alın.
Tamam. Gel sen de.
Gel abi. Buyurun. Öyle mi?
Evet, buraya bakabilirsin.
Ne gözen göstermeyin.
Vallahi benim kardeşim Almanya'da burnunu yaptırdı, dişlerini yaptırdı, saçlarını yaptırdı.
En iyisi yaptırmazsın. Abi sen burnunu kal.
Başladık bu işe. Ee, asıl moda tasarım benim işim. Tasarım ve dikim hepsi bir arada. Biz buraya biraz İstanbul modasını e, taşımaya çalışıyoruz. Öyle söyleyeyim. İskenderun'da ilk olacak zannedersem. Hazır hiçbir şeyi kullanmıyoruz. E, tamamen e, bizim üretimimiz. E, haute couture çalışacağız. Kişiye özel.
Neler var?
Gündüzden geceye abiyeler, günlük kıyafetler, çalışan bayanlara hitap, gelinlik, her türlü o anne kız konsepti, her türlü e, yani buraya gelen arada her şeyi bulabilecek ve özel kendine özel yaptırabilecek. E,
Bu mağaza e, ilk mi, bundan önce var mıydı? Hedefinizde ne var?
İlk tabii benim hayallerimdi çünkü ben hep e, yıllardır bu işle uğraştım. E, marka, evet, kendi markamızı yaratmaya çalışıyoruz.
Büyük bir marka olmak istiyoruz.
Sizler ekibin bir parçasısınız kardeşim.
Evet, biz dört kızız. Four Angels adımız oradan geliyor.
Söylemek istediğiniz bir şeyler varsa.
Aslında eklemek istediğimiz hiçbir şey yok. İnşallah güzel olur. Hedefimiz büyümek, çok büyümek, kendimizi anlatmak. Hayırlısı olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hayırlı olsun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.